Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri kapsamında düzenlenen bisiklet turunda, dünyada yaşanan savaş zulmüne karşı ‘Barış’ vurgusu yapıldı. Başkan Büyükakın ile birlikte çok sayıda vatandaş pedal çevirdi. Bisiklet kulüpleri ile birlikte Başkan Büyükakın ve genci yaşlısı, her yaştan çok sayıda vatandaş Türk bayraklarıyla şehir turu atarak bayram coşkusunu doyasıya yaşadı. Bisikletlilere yayalar alkışlarıyla selamladı.
Bugün genç. Tıpkı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o günün umutsuz şartlarında ülkede yeniden umut ışığını tekrar yaktığı, meşaleyi tekrar yaktığı zamandaki gibi. Allah lazım etmesin ama eğer bir gün yine o şartlar ortaya çıkarsa ben inanıyorum ki buradaki herkes gözlerini bir dakika bile kırpmadan bu vatanın tam bağımsızlığı için, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü için canlarından geçecek fedakarlığı yapacaklardır. Biz aslında bugün asıl ne yaparak onların aziz hatırasına gereken önemi vermiş oluruz, gereken vefayı göstermiş oluruz. Bu ruhu yaşatarak ancak bu mümkün. Son olarak şairin şu dizeleriyle bitirmek istiyorum. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. İstiklal. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.